Şehrin Sesi programı olarak Ebe ve Hemşireler Derneği'ne konuk olduk. Yanımızda dernek başkanı Fatih Akman var. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ismim Fatih Akman. Bu mesleğe eğitim, öğretim yılımda dahil 26 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Ebe ve Hemşireler Derneği çatısı altında yaklaşık 11-12 yıldır hizmet ediyorum. Son 3 yıldır da genel başkan olarak görev yapıyorum.
Fatih Bey, kuruluş aşamanızdan bahseder misiniz?
Tabii kuruluşunda 2007 yılında kurulmuş bir dernek. Merkezimiz Ankara'da, Ankara merkezli ama Türkiye çapında hizmet veren bir dernek. Sağlık alanında çalışan tüm ebe ve hemşirelerin sosyal, ekonomik özlük hakları ve diğer haklarının korunması, geliştirilmesi konularında faaliyet göstermek, bu faaliyetleri destek vermek amacıyla 2007 yılında Ankara'da kurulmuş bir dernektir.
Fatih Bey, derneğinizin kuruluşundan bugüne kadar gerçekleşen projeleriniz nelerdir?
Şimdi tabii kuruluşundan bugüne kadar benim genel başkanlık dönemimden öncesinde de çok fazla proje ve proje yapılmış. Bunlar içerisinde 2009'da yapılan Leonardo da Vinci projemiz var. Ebe ve hemşirelere yönelik iletişim ve kariyer planlaması, MEKAP. 2011 yılında kurulan yine liderlik sertifika programları, sivil anayasa çalıştayı, 2013 yılında yapılmış olan yasal, mesleki ve sosyal sorunları ve ortak çözüm önerileri çalıştayı, yine 2014 yılında Ebe ve Hemşirelerin Motivasyon Programı, bunlarla ilgili çalıştaylar. 2015 yılında Karadeniz Bölgesi Ameliyathane Hemşireliği Sempozyumu, 2016 yılında Hayata İlk Merhaba Ebelik Sempozyumu, yine bizim 2019 yılından bugüne kadar 3 tanesi Ankara dışında, 2 tanesi Ankara içerisinde olmak üzere toplam 5 tane sempozyum gerçekleştirdik. Bir tane kongre hazırlığımız vardı ama malum pandemi sürecinden dolayı bunu gerçekleştiremedik. Şimdilik askıya aldık.
Fatih Bey, dernek olarak sizlere verilen destekler nelerdir? İzleyicilerimize biraz bu konudan bahseder misiniz?
Mesleğimize, meslektaşlarımıza katkı sağlamak amacıyla misyonumuza uygun olarak bilimsel çalışmalar, sempozyumlar, projeler, çalıştaylar düzenledik. Meslektaşlarımızın sorunlarını ve tavsiye çözüm yollarını içeren bir dosya hazırladık. Bunları bakanlığımızın ilgili yerlerine ilettik. Sorunları da güncel olarak takip ediyoruz. Sosyal medya hesabımıza, internet sayfamızdan da bunları dile getiriyoruz.
Fatih Bey, sağlık çalışanlarının yaşamış olduğu sorunlar nelerdir?
Şimdi sorunlarımız genel anlamda sağlık çalışanlarının sorunları ortak.
Ama asıl ana başlıklarıyla maddi sorunlar, hizmetlerimizin karşılığını alamamak ya da döner sermayenin emekliliğe yansıtılmaması büyük sorun. Yine büyük sorunlardan bir tanesi maalesef çalışan sayımızın yetersiz olması nedeniyle aşırı mesai saatleri. Yine biraz önce söylediğiniz gibi şiddet çok büyük bir sorun.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkürler.